Kayıp Oyuncak Ayı Vakası. Bir zamanlar Union adında küçük şirin bir kasabada genç bir dedektif yaşardı. Adı Darla'ydı. Darla, gizemleri çözme tutkusuna sahip, zeki ve meraklı bir kızdı. Onun, parlak bir büyüteci, dedektif şapkası ve her yerde taşıdığı bir not defteri vardı. Güneşli bir sabah, Darla arka bahçesinde oynarken en yakın arkadaşı Emma geldi. Hızla Darla'ya yaklaştı, yanaklarından gözyaşları akıyordu. Emma Darla'ya sıkıca ve hıçkırarak sarılardı. Darla, Bay Cuddles kayıp. Onu bulamıyorum, en sevdiğim oyuncak ayım. Bay Cuddles'i her yerde aradım. Darla bir dedektif olarak ne yapması gerektiğini tam olarak biliyordu. Emma'nın gözyaşlarını sildi ve merak etme Emma dedi. Senin için Bay Cuddles'i bulacağım. Ama önce ipuçlarını arayalım. Hemen soruşturmaya başladılar. Darla, Emma'nın odasını inceleyerek ipuçları aradı. Bay Cuddles'ın nereye gitmiş olabileceğine dair herhangi bir işaret var mı diye baktı. Pencerenin azıcık açık olduğunu fark etti Darla. Aha! Bir ipucu diye bağırdı. Ayrıca pencere kenarında bazı küçük ayak izleri gördü. Bir insana göre çok küçüktüler. Darla onların yaramaz bir sincaba ait olabileceğini hemen tahmin etti. Darla ayak izlerini takip etti ve Emma da onu takip etti. Ayak izleri onları yakınlardaki bir parka götürdü. Darla burada parkın zemininde kabarık bir şeyler olduğunu fark etti. Bir ipucu daha, dedi Darla. Bay Cuddles'ın küçük bir macerası varmış gibi görünüyor. Bay Cuddles'ın izini sürerken Sammy adında dost canlısı bir sincapla karşılaştılar. Sammy, gözlerinde bir parıltı vardı ve biraz gergin görünüyordu. Darla sordu, bir oyuncak ayı gördün mü? Sammy, Sammy bu soru üzerine telaşlı bir şekilde oradan uzaklaşmak istedi. Darla, Sammy burada biraz daha durabilir misin? Diye sordu. Sammy başını eğdi ve itiraf etti. Eh, bu sabah bir oyuncak ayı buldum ama onun senin olduğunu bilmiyordum Emma. Emma'nın yüzü umutla aydınlandı.
Onu görebilir miyiz lütfen? Sammy onları bir ağaçtaki küçük şirin bir yuvaya götürdü ve orada Bay Cuddles onlara bakıyordu. Biraz yıpranmıştı ama yine de sarınılabilirdi. Emma oyuncak ayısına sımsıkı sarıldı ve gözleri sevinç gözyaşlarıyla doldu. Darla, dürüstlüğü ve nezaketi için Sammy'ye teşekkür etti. Ona bunun nasıl olması gerektiğini açıkladı. Eşyaları bulduğumuzda onu sahiplerine iade etmek çok önemlidir. Sammy başını salladı ve tam da bunu yapacağını söyledi ve söz verdi. Darla, Emma'nın evine doğru yürüdüklerinde, arkadaşıyla değerli bir anı paylaştı. Görüyorsun Emma, bu gizem bize bir şey kaybolduğunda bulmamıza yardımcı olabilecek iyi kalpli arkadaşların var olduğunu öğretti. Doğru olan her zaman dürüst olmak ve gereğini yapmaktır. Emma gülümsedi ve oyuncak ayısına daha da sıkı sarıldı. Dedektif arkadaşı Darla ile birlikte öğrendikleri ders için kendisine minnettardı. Güneş parlıyordu. Güneş parlarken iki arkadaş biraz ekip çalışması ve çokça sevgiyle, her gizemin çözülebileceğini bilerek eve yürüdüler ve böylece Union kasabasında kayıp oyuncak ayı vakası mutlu bir şekilde sonuçlandı. Sonsuza kadar Darla ve Emma'ya kalacak bir arkadaşlık ve önemli derslerle dolu bir son oldu.